Gel gel.
Ha?
Gel.
Burada mı diyeyim?
Hı hı.
Ne güzel bir araban varmış senin ya.
Hadi kasaya.
Bak, bu toy.
Şey çok güzelmiş araba.
Bu toy bol.
Toybo. Bana verdin mi?
Aa.
Neden?
Hadi arabanı çek kasaya doğru.
Ha?
Arabanı kasaya doğru çek.
Getir.
Hadi. Yavaş.
Eyvah.
Eyvah.
Taksiye geldik.
Hayır, kasaya gelmedik.
Kasaya gelmedim daha.
Neresi Ben de
Orada mı? Burada mı?
Nasıl ekmek?
Evet.
Sekiz ekmek.
Şimdi dokuzda geldik.
Bir tane al ya.
Kasaya yaklaştın mı?
Bak oraya bırak tek tek, tamam mı?
Baksana ben de geçen gün şundan bir sürü aldım.
Hoş geldin.
Ne?
yirmi üç lira altmış kuruş, başka bir şey var mıydı?
Koy hadi.
İndirimde.
Ablam ekmek geçtin değil mi?
Aa.
Kaç tane ekmek yedin?
Hepsini bırak
Bir tane mi?
Geçtiniz herhalde beni.
Toy bak aldım.
yirmi beş liraya geçtiniz. Bir ürün alacakmışsınız.
Bu ne ya?
Ama
Bunlar da.
Bingo mu?
arabayı yaklaştır.
Başka bir şey mi? Bingo'ya bakayım.
Ha?
Yaklaştır arabayı buraya.
Ha?
Arabanı çek kasanın önüne.
Arabayı buraya yaklaştır.
Ben süreceğim.
otuz üç altmış hepsi.
Tamam, kasadan geçsin öyle.
Bak buraya koy, ödeyelim ondan sonra.
Al
Ödeyelim ondan sonra.
Çocuklar mı?
Onları da ver.
Onları da koy.
O kolonya. Onları da ver.
Çek arabanı biraz daha öteye doğru.
Dur, toy box burada. Dur.
Erkek
Alayım.
Önce kolayı al.
Kapat şu an abla.
Ver bana, ver bana.
Şey olunca, nakit olunca veriyorlar.
Onları da ver.
Ee, hiçbir şey alışveriş yapmasan da.
Yasak abla. Kesinlikle yasak.
Bilmiyorum ama bizim orada hep veriyorlar. Manavgat'ta.
Kesinlikle yasak. Onlar yasak işte işlem yapıyorlar.
Onu da ver.
Ya şimdi nakit olunca diyorlar.
Onu da ver.
Çünkü almayan çok oluyormuş.
Ödeyeceğiz ya.
Almayan çok olduğu için.
Ödeyelim ondan sonra bak kızar.
Hani mesela biz almadık. Atıyorum arkadakine verebiliyor, alabiliyormuş o akşam.
Kızarlar bak onlar.
Ben bir tane daha
Bilmiyorum, öyle diyorlar Manavgat'ta.
Hayır, bir tane yeter.
Yasak ama normalde.
Mislina lütfen.
Ver ödeyelim ondan sonra ver.
Sonrası sıkıntı çünkü.
Tamam.
Hayır, bir tane yeter anneciğim.
Bak abla kızacak. Abla kızacak bak gel buraya.
Birini koyar mısın?
Kolay gelsin.
Gel buraya.
Sağ olun.
Bir tane yeter. Onu yerine koy.
Bir tane yeter.
Evet. Arabanı da sağa çek. Hadi gel.
Gel.
Arabanı kenarıya çek hadi.
Tamam.
Esin sen bir şey istiyor musun?
Aa.
Aldım.
Mislina.
Aldım ben.
Kasa kapandı artık. Hayır, onu almıyoruz. Hayır, onu koyar mısın?
Sakız aldın ya. Ya bunu bırak ya onu. Hangisini istiyorsun? Onun bunu mu?
Hayır, öbürünü, o elindeki iyi de.
Onu bırak bunu al bak bu metre.
Onu koy anneciğim.
Niye hiç kullanmıyorum ya?
Hadi gel, arabayı da kenarıya çek. Burada durmasın.
Tamam.
Gel. Hadi. Şu arabayı kenarıya bir yere çek.
Evet, nasıl ödeyeceksin Mislina bunu?
Hayır, ortada kaldı. Mislina ortada kaldı.
Kenara.
Kenarıya koy. Aferin anneciğim. Koy kenarıya.
Bu da mı?
Tamam, koy kenarıya.
Bu mu?
Evet. Yan çevirseydin ya. Tamam. Aferin sana.
Yumurta!
<laughs>
Yumurta istiyorum.